Spor Akademisi tarafından Anıt Park Meydanı'nda gerçekleştirilen sokak basketbolu turnuvasında Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli, orta düzey zihinsel engelli Arif Karabulut ile serbest atış yarışması yaptı. Basketbol aşığı olan ve turnuvaya katılmak isteyen 18 yaşındaki Arif'in hayalini gerçekleştirmiş oldu.
Buraya gelen tüm basketbol severlere öncelikle hoş geldiniz diyoruz. Programımızın anonsu. Düzce Belediyesi, Düzce Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Türkiye Basketbol Federasyonu Basketbol Spor İl Temsilciliği'nin 2021 yılı faaliyet programında yer alan
Serbest atışların ardından Spor Akademisi yetkilileri 3 sporcudan oluşan 8 takım arasındaki turnuvanın hava atışıyla turnuvanın startını verdiler. Öte yandan Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, Anıt Park Meydanı'nda toplanan gençlere çikolata ve çeşitli ikramlarda bulundu. Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli, Gençlik Spor İl Müdür Yardımcısı Gülay Güzel Ercan, birim müdürleri ve gençlerin ilgiyle izlediği turnuva 2 gün sürecek.